Merhaba. Bugün soru cevap yapalım istedim. Instagram'da birçok arkadaşım bana soru gönderdi. O soruların içinden cevaplar bulup işte sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün çok konuşmamayı diliyorum. Biliyorsunuz ben çok konuşuyorum. Çok konuşmamayı diliyorum ve şöyle bir ekstra bir durum söylemek istiyorum. Bugün ben anneanneme bakıyorum. O yüzden farklı bir yerdeyim. Teyzemin evindeyim. Bu tabloları da teyzem yaptı. Teyzemin gerçekten resmi bence mükemmel. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama inşallah videomun sonunda tablolara da şöyle bir bakarız diye düşünüyorum. Çok konuşmadan sorularıma geçmek istiyorum. Şimdi ilk sorum <clears throat> aslında şöyle bir durum var. Bir arkadaşım hiç soru soran oldu mu dedi. Şuna cevap vermek istiyorum. Evet, seninle beraber yaklaşık bir 14 sorum var. Yani senin sorunu da sayarsak bir 14 tane sorum var. İkinci soru, şu an Ankara'da mı yoksa Muğla'da mı? <clears throat> Sesime ne oluyor ya? Şu an Ankara'da mı yoksa Muğla'da mı olmak istersin diye bir arkadaşım sormuş. Biliyorsunuz ben ki, gerçi bilmeyenleriniz de var yani. Köyceğiz'de bir 5 sene hani orada bir süre geçirdim. Ve 5 senenin sonunda şöyle bir durum var. Ya çalıştım. Hani orada çalışınca da tabii oranın çok gezmek ve hani güzelliklerinden çok yararlanamadım. Ve şunu söylemek istiyorum. Ankara'da doğup büyümeyen biri Ankara'yı hiçbir zaman evi olarak bence görmez diye düşünüyorum yani. Üçüncü soruda korona bittikten sonra ilk paranla kahve mi yoksa alkol mü alırsın demişler. Dedi daha doğrusu bir arkadaşım. Beni çok iyi tanıyan bir insan bunu sordu. Bence sorması çok saçmaydı. Tabii ki de korona bittikten sonra şöyle bir mangal eşliğinde rakı sofrasına oturmak isterim. Dördüncü soruda sarhoşken yaptığın en saçma şey. Beni bilen bilir, sarhoşken en yaptığım saçma şey bence kusmak. Ya bunu söylerken bile çok utanıyorum açıkçası. Evet, kusmaktan çok hoşlanmıyorum. Sarhoşken ya ben ağlarım ya da kusarım. İkisini bir arada yapıyorsam benden hayır gelmez diye düşünüyorum. Beşinci soruma geçiyorum. Sarı kabadayı, avcı ve kara böcek yan yana gelirler mi demiş bir arkadaşım. Yani bu aslında düşünülebilecek bir soru. Ama şöyle söyleyeyim. Sarı kabadayı ve kara böcekle yan yana gelmeseler de ben görüşürüm muhtemelen. Görüşürüm yani. Hatta görüşüyor bile olabilirim. Ama avcıdan gerçekten haberim yok. Ölmüş olabileceğini düşünüyorum. Hayırlısı olsun bence.
Son 3 sevgilin hakkında isim vermeden şehir tavsiyesi yapar mısın? Bir şehir ismi takar mısın onlara demiş. Şöyle söyleyeyim. Son 3 sevgili Ankara, İzmir ve İstanbul. 3 büyük şehri tamamladığıma göre bence ülke dışına çıkabilirim diye düşünüyorum. 7. sorum, sorunuz daha doğrusu. <laughs> Şöyle elime alabilirim değil mi? Teşekkürler. 15 yaşında olsan ve geleceğinle ilgili planlar yapsan şu anki Bilgesu olmayı seçer miydin? 14 yaşında galiba 8. sınıfta oluyoruz. 15'te lisede oluyoruz. 15 yaşında olsaydım galiba lise aşkımı kafalayıp onunla şu an evlenmiş olurdum diye düşünüyorum. Gerçi sonradan evlenelim dedi ama ben... Olmuyor ya. İş işten geçtikten sonra olmuyor bence. Ya bu ayrıntıya girmek saçma mı bilmiyorum. Bana kızabilir kendisi ama olmuyor. Yani sonuçta ben şu an 30 yaşındayım. Lise aşkınla şu an evlenmek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Favori aktiviten nedir diye sormuşlar. Aslında bu ara yaptığım şey sürekli barınağa gitmek. Bu favori aktivite olarak saymayabilirim. Yani favori aktivite değil aslında ama şu ara gerçekten çok sıklıkla yaptığım ve gerçekten zevk aldığım, bugünlerde çok zevk aldığım bir aktivite en azından hayvan barınağına gitmek. Biliyorsunuz onlar için zaten ben yardım topluyorum. Sağ olsun arkadaşlarım hiç yalnız bırakmadılar bu konuda beni. Bunlar için onlara teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar en mutlu ve en üzüntülü olduğun zaman. Aslında öyle en mutlu ve en üzüntülü olduğum bir zaman yok bence. Çünkü ben olaylara hep farklı bakıyorum. Yani her olaya farklı bakmayı düşünüyorum. Düşünmek ne ya? Her olaya farklı bakıyorum işte. Sonuç olarak ama şöyle bir durumum olmuştu. Bir gün yavru bir tavşanım vardı. Soğukta çok hastalandı. Üniversite zamanındaydım. İşte veteriner onu kurtaramayacağımızı söyledi. İğneler yaptı falan. Bir gün mutfakta onun kafesindeydi. Bir arkadaşımla beraber oturuyordum. Böyle ya çok kötü ama inleyerek öldü. Ya biz başında beklerken onun böyle ciyak ciyak ölmesi, evet benim belki de en acı günlerimden biridir. Yani öyle söyleyeyim. Yani en azından unutulmaz bir acıydı bence. Yani hala aklıma geldikçe gerçekten üzülüyorum.
Bir hayvan olsaydın ne olurdun? Sahibin kim olurdu? Tabii ki de köpek olurdum. Çünkü köpeklere ayrı bir aşkım var. Ve sahibim annem olsun isterdim. Abi kadın muhteşem yemek yapıyor ya. Yani onun yemeklerinden tabii ki de her zaman yemek isterdim. Şöyle bir durum var. Hala aynı şeyi söylüyorum. Yani annem karnımı gerçekten doyuruyor. Benim yaptığım yemekler falan hiçbir şey bence onun yanında. Kadın muhteşem. Çok konuşmayacağım. 11. soruma geçiyorum. TAİ'de büyüdüğün için sen de benim gibi yakınıyor musun? Ya aslında TAİ kapalı bir kutuydu. Doğa var, kardeşlik var, huzur vardı bence. Ben öyle düşünüyorum. Bu arada TAİ dediğim yer TUSAŞ Havacılık Uzay Sanayi. Ben orada yaklaşık 18 senemi geçirdim. Yakınmıyorum çünkü ya bence gayet güzeldi ve unutma ki bu soruyu soran arkadaşımla da biz TAİ'de tanıştık. İlkokul arkadaşım bu soruyu soran. TAİ'de tanıştık ve TAİ sayesinde hala kardeşimsin. Bunu sakın unutma. 12. soruma geçiyorum. Dünya turuna çıktın. Yanına iki kişi olarak kimi alırsın? Muhtemelen kardeşimi alırım. Tercümanlık yapsın diye. Çünkü benim İngilizcem yani berbat. Berbat değil, çok kötü. Neyse. Kardeşimi alırdım. İkinci olarak da bu soruyu sorduğun için seni alabilirdim diye düşünüyorum. 13. soru. Herkesin hayatında merak ettiği ve öğrenmek istediği bir şey vardır. Böyle bir hakkın olsa ne öğrenmek isterdin? Galiba hangi sevgilimin beni kiminle aldattığını çok merak ediyorum. Bunu öğrenmek isteyebilirdim. En büyük zaferin nedir? Bu da son sorum. Aslında en büyük zaferim, ben Allen Iverson hayranıyım. Allen Iverson hayranı olduğum için Beşiktaş'a geldiği zaman ilk maçıydı. Bayram günüydü hatta. Maçına gitmiştim. Yani düşünsenize, Amerika'da olan bir adamla NBA'de oynayan bir adama hayransın ve onu yani belki de hiç göremeyeceğim gibi planlıyordum. Ama üniversite zamanındaydı, hatırlıyorum. Onun ilk maçına gitmiştim. İlk maçına gittiğimdeki heyecanlandığım o duyguyu size anlatamam. Yani ya böyle bir şey yok. Ya ben hiçbir erkek arkadaşıma karşı böyle bir şey hissetmedim. Yani o kalp atışımın ağzımdan çıkacağını görebiliyordum yani. <laughs> Hani bunu yanındaki insanlar da bence görebiliyordu. Ve şöyle bir durum var. Bu maça gittiğim için ve bana nasıl söyleyeyim?
Yani şöyle bu maça gittiğim için, yani buna vesile olduğu için ben aileme gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü belki onlar olmasaydı en büyük hayalimi gerçekleştiremezdim. Evet, en büyük hayalim Allen Iverson'ı görmek mi derseniz bence imkansız bir şeyin var olduğunu gördüm. Ve bence şöyle bir durum var. Neyi çok şey ister, yani bu hayatta neyi çok isterseniz bence o oluyor. Yani bu herhalde doğaya pozitif enerji salmakla alakalı bir şey. Ya da hani bir şeyi 40 kere istersen olur derler ya, ben Allen Iverson'ı görmek belki 40'ı geçmiştir. Gerçekten benim için şu hayatta imkansız olan bir şey oldu. Ben çok mutluyum yani hani onu gördüğüm için. Çünkü o duyguyu gerçekten anlatamam. 14 tane sorumu tamamladım. Sizden şöyle bir şey istiyorum. Benimle ilgili merak ettiğiniz bir şey olsa lütfen yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayalım. Çünkü gerçekten abone olup beni takip etmenizi istiyorum. Geçen bir arkadaşım dedi ki, gene çok konuşuyorum ama geçen bir arkadaşım dedi ki, Bilge sen neden amatör bir çekim yapıyorsun? Ya çünkü şu an ben bundan memnunum. Ben profesyonel bir iş yapmak istemiyorum. Tamam, biliyorum çekimlerim evet kötü olabilir ama sonuç olarak ya ben hoşlanıyorum. Tek başıma böyle bir şeyler yapmak, bir şeyler paylaşmaktan hoşlanıyorum. Bunun için de bu şekilde devam etmeye karar verdim. Sizden teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlara benimle ilgili merak ettiğiniz şeyleri yazıyorsunuz. Sağlıklı günlerde kalın istiyorum. Görüşmek üzere.